Deniz Cihan TÜRKKAL, Doğa'nın annesiyim, Doğa Türkkal'ın annesiyim. Doğa 8 yaşında. Doğa dansı çok ayrıcalıklı seviyordu. Spor yapmayı çok seviyordu ve bir jimnastik bir altyapısı vardı. Ve dansa gelmeyi çok istedi. Biz de aile olarak onu destekledik çünkü dans her anlamda özellikle beden ve ruh sağlığı açısından çok pozitif etkileri olan hem bir spor hem bir sanat dalı açıkçası. O yüzden biz Doğa'yı ailecek destekleyerek dansa gelmesine karar verdik. Başladığımızda da ne kadar doğru yaptığımızı gördük Doğa için. Doğa çok mutlu, çok keyifli geldi ve gitti yüz yüze olan süreçte. Onun dışında eğitim açısından baktığımızda da inanılmaz etkileri olduğunu gördük. Hem gelişimi açısından, dediğim gibi hem bedensel gelişimi hem ruh sağlığı açısından çok güzel etkileri oldu. Daha sonra bu pandemi sürecine girdiğimizde tabii haklı olarak hepimizin biraz endişeleri oldu. Özellikle sosyal bir ortamda yer alamayacaklar, işte hocalarıyla yüz yüze olamayacaklar, nasıl bir eğitim şekli olacak ve dans nasıl olacak diye. Ama biz bu anlamda Arman Esen Dans Akademisi'ne gerçekten çok minnettarız. Beklentimizin çok çok ötesine çıkan bir performans gösterildi. Biz bunu çocuğumuz üzerinde baktığımızda eğitim ya da sosyalizasyon anlamında hiçbir şeyin eksik kalmadığını gördük ve özellikle Arman hocamızın bunu nasıl yaptığını, nasıl bunu hani beklentinin çok ötesine taşıyabildiğini hep merak ettik. Doğa bu anlamda çok keyif aldı, hiç bırakmadı, dört gözle o dans günlerini bekledi. Ve biz aslında hani demek ki bunun özellikle bir dans sanatının da yüz yüze olarak değil de online üzerinden de ne kadar başarılı bir şekilde yapılabildiğini gördük. Çocuklar için özellikle bu pandemi süresince çok motive edici etkisinin yanı sıra eğitimsel ya da akademik açıdan değerlendirdiğimizde de gerçekten inanılmaz bir yol alındığını gördük. Ve bu sadece bir eğlence ya da bir spor olmanın dışında özellikle disiplinden de hiçbir şey kaybedilmediğini görmek bizi hem çok şaşırttı hem çok mutlu etti. Bu anlamda biz gerçekten ailecek Arman Esen Dans Akademisi'ne hakikaten çok çok teşekkür ediyoruz. Bizce çoğu eğitim ve sanatsal anlamda hani bu işleri yürüten kurumların göre çok büyük bir fark yarattıklarını düşünüyoruz.
Ve bu anlamda çok daha bunu Arman hocamızın ileriye taşıyabileceğini gördük. Bu işe çok ciddi bir emek harcandığını gördük ve çok ciddi bir yürek ve mantık işi olduğunu gördük. Bundan sonraki aşamada biz kesinlikle bu eğitime ve bu aktiviteye Doğa da biz de sonuna kadar arkasındayız ve destekliyoruz. Biz hakikaten hem dediğimiz gibi gerçekten hem çok şaşırdık, hem çok mutlu olduk, hem çok gurur duyduk. Yani bir online eğitimin bu kadar başarılı, bu kadar motive edici, çocukların hayatından hiçbir şey eksilmediği gibi daha da üstüne bir takım artılar kattığını gördük. Bu anlamda özellikle ben şunu belirtmek istiyorum. Hani dans sanatı olmanın ötesinde Arman Hoca'nın biz çocuklara bir koçluk yaptığını ve bu anlamda da çok güzel hayatlarına renkler kattığını gördük. Evet, hani yüz yüze eğitimde tabii ki bir sosyalleşme, çocukların bir arada olması bir kat daha farklı belki olabilir ama dediğim gibi online eğitim sürecinde de, uzaktan eğitim sürecinde de hakikaten nasıl başardığını çok merak ediyoruz <laughs> Arman Hoca'nın ama çocuklar o sosyalleşmeyi de yaşadılar, o eğitim bilincini de kesinlikle devam ettirdiler. Dört gözle o dersleri beklediler. O süreçte bence bizim hem çocuklarımızın hayatını çok kolaylaştırdı hem de bize bu anlamda çok büyük bir destek oldu. DansEP'i programını incelediğimizde hakikaten biz bile çok heyecanlandık. Çünkü içinde hem eğitim, hem eğlence, hem spor, her şeyi barındıran bir program. Bir de şu anki uzaktan eğitim sistemi bile bizim için çok çok başarılı ve dediğimiz gibi çok beklentinin üstünde bir programdı. Ama DansEP'in içeriği çok daha bunun üstüne çıkmış bir program ve bir platform olarak gözüküyor. Biz bunu dört gözle bekliyoruz. Özellikle uzaktan eğitim ve DansEP programında da bunun olacağını gördük. Neyi gördük? Uzaktan eğitim ve DansEP'in bir avantajı da Türkiye'de ve yurt dışında dans alanında profesyonelleşmiş ya da bu anlamda fark yaratmış insanları Arman Hoca eğitmenlerimizi ya da hocalarımızı çocuklarımızla uzaktan eğitim platformunda buluşturdu. Bu çok büyük bir artıydı. DansEP'te de bunun biz devam edeceğini biliyoruz ve gördük. Tabii bizi ve Çocuklarımızı bu çok heyecanlandırdı. Özellikle Doğa bunu dört gözle bekliyor. Bunu dile de getirdi. Çok daha dediğim gibi şu anki sistem zaten çok başarılı ve çok güzel bir sistemdi ama DansEP bunun çok daha ötesine geçecek gözüküyor. Özellikle pandemi sürecinde böyle bir programı yürütüyor olmak hiç kolay bir iş değil. Öyle olduğunu düşünüyoruz ve bu süreci yürütürken mutlaka hani Arman Esen Dans Akademisi de pek çok alanda sıkıntılar yaşadı. Özellikle ticari alana baktığımızda hani biz bu işin hiçbir şekilde ticari kaygı gözetilmeden yürütüldüğünü ve yapıldığını gördük. Ben bunu burada özellikle vurgulamak istiyorum. Yani, hani özellikle kafasında soru işareti olanlar varsa hakikaten hiçbir şekilde bunun yer almadığını gördük. Çünkü böyle bir süreçte böyle bir platformu yürütüyor olmak gerçekten hiç kolay bir şey değildi ki bu maksimum düzeyde bir verimlilik ve başarı grafiği altında götürüldü. Ben hani bunun buradan hakikaten bilinmesini isterim. Çok büyük bir emek var işin içerisinde ve gerçekten herkesin yolunun Arman Esen Dans Akademisi'nden geçmesini tavsiye ediyorum.